Ekranı. Fenerlerimiz burada yanıyor. Otomatik çalıştırdık. Üst ön fenerler, çakarlarımız yanıyor. Buradan tekrar söndürme tuşuna basıyoruz. Burada araç altı ve araç arkası aydınlatmalarımız çalıştır dediğimizde şu anda gördüğünüz gibi yine yandı her taraf, arkaları ve önler aydınlatmamız. Kapatıyoruz. Stop. Burada start'a bastığımızda araç içi elektriğimiz, aracın kendi üretmiş olduğu sigortalardan faydalanıyoruz. Tekrar stop'a bastığımızda duruyor. Buraya bastığımızda aracımızda ne kadar suyumuz var, ne kadar köpüğümüz var buradan görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi araç devir daim, su başka araçlardan geldi mi buraya bastığımız an araca devir daim alarak suyu çekebiliyor. Burada Fix Mix, Digimatic kap sistemi, 3 tane sistemimiz var. Köpük yapma. Genelde Digimatic kullanıyoruz. Neden? Çünkü Digimatic'te Nepro'ya köpük gidiyor. En kolay ve en hızlı. Burada oranlarımızı belirliyoruz. 1, 3. Burada kap sistemine gelirsek kap sistemi kol bağlayarak 2 tane kap sistemimiz vardır. KAFS 1, KAFS 2. Burada çalıştır dediğimizde kap sistemine 2 hortum atarız ve köpük lansı taktığımız an köpüğümüz işler. Fix Mix'te bütün kollardan ve araç önündeki şeylerden, araç üstündeki monitörlerden gördüğünüz gibi 1, 2 ve araç önünde de monitör var. Fix Mix'te hepsinden köpük işleyebiliriz. Bu araç aydınlatmamız. Her tarafı aydınlattı. Sağı, solu, ön tarafa. Şuraya da dokunduğumuz an önümüzde projektör vardır sağ ön tarafta. O da açıldı şu an. Projektör yangın esnasında. Gördüğünüz gibi ışıklarımızı buradan yaktık. Projektörümüzü yaktık araç önü ve tekrar söndürüyoruz. Tek tek söndürmeye gerek yok. En üste bastığımız zaman hepsi sönüyor. Tekrar araç altı aydınlatmamızı da buradan söndürüyoruz. Çakar lambamızı da yine tekrar buradan söndürüyoruz. Başka bir şeyimiz yok. Uyarımız geldi mi buradan görüyoruz. Şuradan kırmızıdan hata ve uyarıları burada ekranda gösteriyor. Çalışan yerlere bastık. Hani